Hawaii'de çalışan Türk kız Büşra Mavi Coşkun'dan benim ortak arkadaşım.
Aynen. Aynen.
Pavyon havası var değil mi yani? Bir kadınla adam hayat kadınıyla anlaşma yapıyordu. Pazarlıklar yapıyorlardı. Hayatında ilk kez hostelde kalacak adamın on beş kişilik odaya girdiği an tepkisini göreceğiz. Adam elinde çatal bıçak durmadan dilim dilim pizza kesiyor. Nasıl buldun hostel hayatını? Şu anda Düsseldorf'a giriyoruz. Girişte bizi yine Köln'deki gibi bir kule karşıladı. Televizyon kulesi galiba bu veya restoran. Düsseldorflular bu arada Kölnlüleri sevmezlermiş. Kölnlüler de Düsseldorfluları sevmezlermiş. Düsseldorflular Kölnlülerin çok böyle burnu havada elit tipler olduğunu düşünüyormuş. Düsseldorflular biraz daha böyle iç kesim insanları. Eski tip Alman insanlarıymış. Düsseldorf'un güzel tarihi binaları başladı. Şimdi ama biz bir arkadaşın evine gidiyoruz kahvaltı yapmaya. Kahvaltı yapmadık bugün. Bayağı da geç oldu vakit. Arkadaş da yapmamış. O da bizi bekliyor. Yumurtaları diyor başladım pişirmeye. Gelin diyor. Adam beni video ile karşıladı. Video yapa yapa geliyor. <laughs> Ben de dedim ben de çekerim o zaman.
<laughs> Kardeşim bir sana zahmet bir buluşu.
<laughs> Al abi.
<laughs> Ay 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 Gezen Can kardeşim benim ya. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Valla. Ya.
Nasıl buldun ya bizi böyle sokağın ortasında?
<laughs>
Nereden biliyordun burada olduğumuzu?
Abi seni iple çekiyordum ya.
<laughs> Biz burada park yeri aradık.
<laughs> Vallahi iple çekiyordum. Bir aa, beraber şöyle bir fotoğraf çekelim.
Gel abi.
Evet. Evet. Hoş geldiniz.
Tanıştırayım. Davut, Aytaç.
Davut. Aytaç hoş geldin. Nihayet Gezen Can kardeşimle buluşacağız. Şimdi asansörden iniyorum. Vallahi bir kahvaltı hazırladım. Bakalım. E, vallahi bu anı bekliyorduk. Şimdi bu anı yaşayacağız. Hep beraber sizi sizinle de paylaşmak istedim. Bunu Gezen Can için de paylaşacağım. Evet arkadaşlar. Gezen Can'ı göstereceğim. Hemen burada kardeşim. <laughs> Kendisi burada. Onu da çekeyim sizinle beraber. Şimdi vay vay vay.
Sen çekersin biz çekemez.
<laughs> Sen çekersin biz çekemez miyiz diyor. Vallahi ben önce çektim. <laughs>
Adam beni video ile karşıladı. Video yapa yapa geliyor.
Diyorsa hani dersin tamam işte anne var, kardeş var falan. Bak burada yalnızsın.
Birbirini hiç tanımayan iki insanı da tanıştırmış oldum böylece.
<laughs>
<laughs> Yeni tanışan insanlar kahvaltı sofrasına oturuyor.
Ya öyle. Aynen. Ya Çok acele oldu bu arada. Can böyle bana e, son dakika haber vermiş gibi oldunuz. Ama iyi oldu, güzel oldu.
Evet. Kardeşim hiç sıkıntı yok.
Vallahi ya yani estağfurullah.
Sağ ol. Çok zahmet etmişsin. Ben söyledim telefonda da gidelim başka bir yerde yiyelim dedim ama illa dedin.
Yok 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 yok. Olmaz ya.
<laughs> Ben hazırlayacağım.
Olmaz. Yani siz benim misafirimsiniz. Ben zaten eve geldim, alışveriş yapmıştım. O kadar güzel denk geldi ki Can. Ee, yani hani nasıl yedim?
Sağ ol kardeşim.
Hani planlasam bu kadar denk gelmez. Eve girdim, Can haber verdi, ben geliyorum falan. Ah dedim ya tamam işte. Ufuk'la beraber takip ediyoruz Can'ı. Can'ı ben Ufuk'un vasıtasıyla tanıdım.
Ha.
Ondan sonra geçen sene Bulgaristan'a gelmişti. Ben de Sofya'daydım. Davut Can şeye geldi dedi Bulgaristan'a. Benim işte takip ediyormuş. Ben Can'dan haberim yoktu. Öyle paylaşınca vallahi Can'ı bir takip etmeye başladım. Dedim ya artık Can dedim ya. Yani <clears throat>
YouTuber'ımızı bulduk.
<laughs>
gerçekten hani baştan söyleyeyim, acayip samimi bir insan. Yani ben e, herkesi takip etmem.
Sağ ol kardeşim.
Can gerçekten kardeşimiz, canımız gibi oldu. Ben Can'a da böyle hep arada bir yorumlar yazıyorum.
<laughs> Evet, sağ ol.
Yani çok sevdim ya ben Can'ı. Vallahi Can.
Yorumlarını görüyorum zaten. Ta ne zamandan beri görüyorum.
Aynen. Aynen. Ufuk, Ufuk bu arada Ufuk'la beraber
Instagram'dan yazınca hemen dedim. Aa tabii gelirim dedim.
ya ya Ufuk da çok istiyordu.
Görüşürüz dedim.
Hani buluşuruz beraber, o da buluşmak istiyordu. Antalya'dan gelmek istiyordu fakat işler güçler. Öyle.
<laughs> Hadi oturalım.
Neyse çok uzatmıyorum. Hadi siz azsınız.
<laughs>
Ee, tekrar hoş geldiniz. Çay yapacağım şimdi. Bu arada.
Çay. Çay çok severim.
Aynen.
Can abi şunları değişebiliriz.
Ya.
Sen açsın. Ben kendim tok.
Sen tok musun?
Tokum abi. Bisküvit yedim.
Yok abi.
Poğaçalar yedim ben.
Ya bu arada.
Bu arada Davut benimle ortak bir arkadaşı var.
Vallahi.
Hawaii'de çalışan Türk kız Büşra Mavi Coşkun'dan benim ortak arkadaşım.
Aynen. Aynen. Vallahi Büşra da benim toprağım.
Ona nereden tanışıyorsunuz?
Büşra'yla biz Sun Express'te beraber uçtuk.
Hawaii'ye giderken sana söylemiş miydi ben Hawaii'ye gidiyorum?
Yok. Ee, o söylemedi ama ben onun böyle gezdiğini sonradan yine Ufuk'la uçtuğumuzda e, konuşuyorduk, muhabbet ediyorduk.
Konuştunuz.
O, o zamanlar bize ondan bahsetti.
İlk izlediğim videolar o Hawaii videoları mıydı?
Ee, İlk izlediğim video açıkçası Bulgaristan'la gelmiştim. Çünkü ben Bulgaristan'daydım.
Ha.
Nereye git diyorsun onu Bulgaristan'daki videolarından başladım.
Ha.
Sonra Hawaii'de işte e, sizin hep beraber camiye gittiğiniz <laughs> video vardı.
İmam vardı.
İmamla, evet, o video
<laughs>
İmam çok iyiydi ya.
o video da çok güzel.
İmam videosu iyiydi.
E, yolda yürüyerek.
Şu an herkes bana soruyor İmam nerede, ne yapıyor?
Abi İmam en son.
Türkiye'ye gitti mi?
Valla.
Çünkü Konya'ya gidecekti o.
Valla.
Ya İmam'ın sosyal medyayla hiçbir alakası yok.
Hı hı.
Zaten kendisi de söylemişti bize. Hani benimle görüşemezsiniz, sosyal medyam yok benim demişti.
Hı hı.
Bir tek telefon numarası vardı. Biz o zamanlar onu telefondan işte mesaj atıyorduk. Diyorduk şu saatte buluşalım. Buluşuyorduk. Sonra adam Hindistan cevizi toplamaya götürüyordu bizi.
Hayır. Çok çok güzeldi ya.
Ha.
Ben
Onun asıl mesleği oymuş.
evet.
Hindistan cevizi toplayıcısı.
Vay.
Sonradan Müslüman oluyor.
Hı hı.
Doğma büyüme Hawaii'li.
Sonradan Müslüman oluyor. Yani birileri anlatıyor işte. Ondan sonra camiye gidiyor falan.
Etkiliyor.
Sonra zaten Mavi bana ısrar etmişti. Dedi illa beni camiye götür. Tamam dedim, götürdüm. Ya dedim bir şey yok. Öyle dışarıdan bakacağız yani dedim sadece. Ama bir şansımıza işte imam oradaydı. Sonra o da bizi davet etti. Gelin yarın dedi cuma namazına. Biz de işte kızların başını örttük. Onlara etek metek bir şeyler yaptım abi. Hepsini aldı, götürdü işte camiye. Orada başka Amerikalı kadınlar da vardı. Onlarla da tanıştık. Sonra bir de yemek yedirdiler bize.
Müslüman mıydı onlar da?
Bedava. Yani Müslümanlığı merak eden kadınlar vardı. Böyle işte yeni başını örtüyor falan. Öyle onlar da geliyordu aramıza. Ondan sonra işte ertesi günde dedi ki e, hep beraber dedi, bütün gün beraber dolaşalım dedi. Tamam dedik. Şimdi herkes diyor ki ya imamla ne yapacağız biz bütün gün Hawaii'de? Ama adam o kadar eğlenceli bir adam ki yani adamın hiç öyle içki içmesine bir şey yapmasına gerek yok. Yani adam doğuştan zaten böyle çılgın çıkmış.
Evet.
<laughs> Adam bıraksam böyle sürekli ağaçlara tırmanıyor.
Aynen. Ay.
Bir o ağaca gidiyor tırmanıyor, bir öbür ağaca tırmanıyor.
Bak bu detayı ben bilmiyordum mesela. Evet, sayende.
Ağaç buluyordu değil mi abi?
Evet.
Adam her yerde gördüğü Hindistan cevizlerini hep indiriyordu aşağıya. Bir de yerde mesela bizim çürümüş zannettiğimiz Hindistan cevizleri var. Onları açıyor, bize yediriyor. O en güzeli.
Şey gibi değil mi? Şey, marshmallow gibiydi.
Çürümüş gibi olan. Aha.
Geçen onun videosunu gördüm Instagram'da.
Çok güzel onun tadı var ya.
Satıyorlar böyle.
Tereyağı gibi böyle çok güzel.
Hadi ya.
Te- tereyağlı şey gibi.
Filizlenmiş oluyor.
Aynen filizlenmiş oluyor.
Ha.
Bir şeyi aletle falan mı çıkıyor yoksa bildiğin böyle bildiğin.
Hem aleti var.
Hı hı.
Ee, Eğer ki bir komple bütün ağacı indirecekse aletle çıkıyor.
Hı hı.
O zaman böyle o dalları falan da kesiyor önce. A- İyice temizliyor.
Budaya budaya çıkıyor.
Aha. Ondan sonra bütün ağacı indirmesi yani bir on dakikasını falan alıyor adam. Hani biz yapsak bir buçuk iki saat sürer. Onun yapması on dakika falan sürüyor.
Hatta benimkini yaparken karşı komşu geliyor, numarasını alıyor ya, benimkini de budar mısın diyor.
Çok hızlı. Ha, sürekli gören istiyor çünkü çok zor bir şey bu.
Bir kadının bir kadının evini yapıyor. Başka bir adam geliyor, benim evimi de budar mısın diyor. Telefon numarasını veriyor.
Ha.
Beni birkaç gün ararsanız diyor yaparım diyor. Yoksa diyor Konya'ya gideceğim ben falan diyor.
Ha, Konya'ya gideceğim
Hadi ya.
Aynen.
diyor.
<laughs> Onu görmedim.
Ben diyor gideceğim diyor.
Şey,
iki üç işte beni araman lazım diyor. Adam tamam diyor.
I'm going to Konya, Turkey diyor böyle çok mutlu adam böyle. Elhamdülillah I'm going to Konya diyor. <laughs> Hawaii'de böyle birisinin karşına çıkma ihtimali kaç ya?
Diyeceğim
Deneyebilir.
neden Konya özellikle? Mevlana'dan özellikle Mevlana
Ya Konya'da biz onu sorduk Mavi'yle. Dedik ki neden Konya dedik. Bak Konya hiç buraya benzemiyor yani. Sonra sıkılma falan dedik.
aynen.
Adam dedi ki plajdaki kadınları görmekten bıktım böyle yapıyorum dedi. Hiç kimseyi görmemek için dedi böyle yapıyorum dedi. Ondan sonra çünkü dedi onlar dedi beni günaha sokuyorlar. Ama dedi Konya'da dedi öyle bir kadın yok dedi sokakta böyle dolaşacak dedi.
Aslında doğru
Yani hepsi dedi
plaj yok, plaj yok.
yani. <laughs> Aynen.
hepsi kapalı dedi bildiğim kadarıyla dedi. O yüzden dedi Konya'ya gidiyorum dedi.
Ay.
Keşke Ufuk'la da buluşsaydık.
İnşallah Ufukçum, aynen ya.
Buradan ona da selam söyleyelim.
A- aynen Ufuk'a selamlar. Ee, Ufuk da bana dedi ki Ufuk, ya Can'la sen buluş, ben buluşmuş gibi olacağım dedi.
Dayı ne yapıyorsun dayı? Takılıyor dayı öyle kafasına.
Sorsam mı?
Homeless mı bu adam şimdi?
Olabilir.
Burası hala Düsseldorf. Çıkamadık Düsseldorf'tan. Bugün Hollanda'ya gidiyoruz şimdi. Yeni aldığımız bir kararla. Evet, bugün Hollanda'ya gidiyoruz.
Selamünaleyküm abi.
Hazır mıyız?
Hazırız abi Amsterdam.
Evet. Ben hazır değilim ya. Amsterdam çok acayip bir yer.
Ve bugün cumartesi abi.
Hem de cumartesi günü Amsterdam'a gidiyoruz.
Kutsal cumartesi.
Artık nightlife'ın en çılgın olduğu zaman orada olacağız. Şimdi Hollanda'nın içindeyiz. Amsterdam'a yaklaşıyoruz. Bugün cumartesi ve Amsterdam'da gece hayatına bakacağız. Bakalım nasılmış. Dümdüz ülke Hollanda'ya geldik. Benim ikinci gelişim oluyor. Daha önce Hollandalı arkadaşla beraber Aachen'dan yürüyerek gelmiştik Maastricht'te. Şimdi de Amsterdam'a gidiyoruz. Hollanda'nın en ünlü şehrine. Hayatımda ilk kez Amsterdam'a gelmiş oldum artık. Evet, burası Amsterdam. Dümdüz ülke. Bisikletler ülkesi. Şurada bir kule var. Amsterdam yazıyor üstünde. Amsterdam'ın gece hayatı sağlammış. Öyle duydum.
Çok sağ ol abi. Benim üçüncü gelişim.
Üçüncü gelişin.
Aynen.
Daha önce katıldın mı gece hayatına?
Katıldım.
<laughs> Bulundun.
Bulundum.
Nasıldı? <laughs>
Çok hareketliydi.
Sağlamdı diyorsun. Bakalım, ben ilk defa geliyorum. Hollanda'da ilk dakikalarımız. Şimdi kalacağımız hostele doğru gidiyoruz. Hostel şu tarafta. Böyle her taraf bisikletlerle dolu. Güzel lüks arabalarla dolu. Amsterdam'ın çok merkezi bir yerinde hostel. Hatta şöyle diyeyim, Van Gogh Müzesi'nin karşısında bulunuyor. İlk defa hostelde kalacaksın. Ne hissediyorsun Aytaç?
Heyecanlıyım abi.
İlk defa benimle birlikte hostel tecrübesini deneyecek. on beş kişilik yatak odasında kalacak Aytaç.
En son askerdeyken kalmıştım on beş kişiyle.
<laughs> Burada askerlikten farklı olarak kız erkek karışık olacak.
İlk kalk saati iyi değil mi?
<laughs> İstediğin saat kalk. Bak Hollanda'ya gelince plakalar nedense sarı oldu. Hostel burası değil mi? Ha şurası.
Hotel Anne Maria yazıyor. Burası bizim kalacağımız hostel. Burası galiba.
Aynen burası.
Şimdi hayatında ilk kez hostelde kalacak adamın on beş kişilik odaya girdiği an tepkisini göreceğiz. <laughs>
Bekliyorum abi.
yedi numara.
Burası.
Ha.
Anahtar sende.
Ha.
Silahlar niye girelim ki? Acaba.
Oh, her yerde yatak.
Abi
Hangisi? sekiz ile dokuz bizimkisi. Şu ikisi mi?
Ha, üç tane varmış ama.
İyi ya. Aa, senin üstünde birisi daha var. Tamam, e, benim için fark etmez.
Bundan da fark etmez.
Altta da üstte de yatarım. Şimdi biz Aytaç kardeşimle beraber çıktık. Amsterdam'da gece hayatına akacağız. Giderken de karşımıza böyle güzel güzel binalar çıkıyor. Burası müze. Şimdi Amsterdam'ın işlek bölgelerine doğru yavaş yavaş giriyoruz. Kanallar başladı.
Evet.
Amsterdam kanalları başladı. Gece hayatı da hafif hafif başlıyor. İnsanlar dışarılarda mekanları doldurmaya başlamış. Abi bu Hollanda'da var ya, bisikletlerden bıkacağım artık. Yani her tarafınızdan, sağınızdan, solunuzdan hep böyle hızlı hızlı bisikletler geçiyor bu Hollanda'da. Adam çöpleri topluyor.
yirmi iki elli euroymuş abi.
Ne?
Otur. Etiketi vardı.
Ha, tekne turu mu?
Yani etiketi vardı, gördün mü? yirmi iki elli.
yirmi iki elliye böyle bir gezdirip getiriyor.
Ama ne kadar oldu göremedim yani. Zamanlı.
Çokmuş be, yirmi iki elli.
Kaç kanal ama? Adam şu kanal.
Ama bir şey yapmıyorlar, dümdüz gezip geliyor.
Kanaldan kanala geçiyor.
Onun yerine bir müzeye giderim daha iyi. Şu anda bir caddeye girdik ama yerde böyle gökkuşağı renkleri var.
Yerde.
Ve karşımızda da kalpler çıktı. Neler dönüyor acaba?
Ha, burada vegan yemekleri satan bir mekan var sağda. Onun dışında buralar hep kafe bar dolu. Kafe bar. Ama sokağın renkleri çok güzel ya. Sokakta böyle bir pavyon havası var değil mi yani?
Aynen abi.
Böyle pembemsi, morumsu bir ışık kullanmışlar burada. Amsterdam'da bir cumartesi gecesini görüyorsunuz şu anda. Kanka akıyor muyuz gecelere?
Abi çok ses yok mu?
Yok ya, normal.
Hani insan sesi.
E normal. Gece hayatı bu. Ben birazcık Hollandaca da biliyorum ha.
Ha, Datça.
Hallederiz bir şeyler. Evet, iki bekar katıldığımız Amsterdam gece hayatımız devam ediyor. Bu arada arkadaşım bekar. Genç kızlara duyurulur. Amsterdam'da çok fazla gökkuşağı simgesi çıkıyor karşımıza. Her yerde böyle karikatürler, resimler, bayraklar, yerlerde gökkuşakları, duvarlarda gökkuşakları. Bu kadar gökkuşağı sevgisi olan bir ülke daha önce görmedim ya. Bu arada sokaklar buram buram kokuyor. <laughs> Bu ne ya? Tuk tuk var burada. Asya'da gördüğüm tuk tuklardan bir tanesi burada. İki tanesi hatta.
Abi on euro.
Yukarıda karaoke var galiba.
Aynen abi. Burada mı konuşuyor?
Hukuk binası. Bak Aytaç'ı İtalyan pizzacısına getirdim. Adam elinde çatal bıçak durmadan dilim dilim pizza kesiyor. Çünkü bu İtalyanlar nedense pizzayı kesmeden getiriyorlar abi. O yüzden kendin keseceksin.
Kendin kes kendin ye.
O mantarlı söyledi, ben de hamsili söyledim. Napoliten pizza bu. Burası dünya ünlü Red Light District. Yani Kırmızı Cadde sokağı bölgesi. Ve burası fuhuşuyla ünlü. Burada ücretli ilişkiye giriliyor. Şurada ilerideymiş. Şimdi biz de yeni girdik caddeye. Normal insanların arkasından yürüyoruz böyle. Birazdan çekim yapamayabilirim. Çünkü burada çekim yapmak kesinlikle yasakmış.
Şu kalabalığa bak ya.
Arkalarında şey yazıyor hatta. Ask, ask me.
Ask me.
Bana mı sordun?
Ha, bana sor. Bugün gördüğümüz en ilginç vaka şuydu. Bir kadınla adam hayat kadınıyla anlaşma yapıyordu. Pazarlıklar yapıyorlardı. Girmişler, o vitrinin kapıları açılıyor. Açmışlar kapıyı. Oradan konuşuyorlardı hani fiyata neler dahildir, ne yapabiliriz falan diye. Ve bütün sokakta onlara kilitlenmiş izliyordu. Bu nasıl bir pazarlık diye. Çünkü adamla kadın bir kadınla pazarlık yapıyordu. Burası Chinatown mı?
Aynen.
Aa evet, bak Çince yazılar yazıyor.
Bak buraya bak.
Gece hayatının tam merkezindeyiz şu anda. Tam orta yerinde duruyoruz. Etraf böyle. Şurada taksiler duruyor. Metro istasyonu var. Masaj salonu yapmışlar adamlar bak tam merkezi yere.
Evet.
Şurada da işte bazı elemanlar takılıyorlar. Herkes özgür burada. Coffee shop'lar var. Pavyon gibi yerler var. Kumarhaneler var. Yani gördüğüm kadarıyla her şey var. Eğlence adına hani eksik pek bir şey görmedik. Amsterdam kanalındaki bu gördüklerinizin hepsi birer oda. Hepsinde uyuyan insanlar var. Bazılarının ışıkları yanıyor, bazıları karanlık. Bu gördükleriniz de hep oda. Bu tekneler de hep oda. Bunların hepsi günlük kiraya verilen odalar. Airbnb'den kiralanan veya başka sitelerden kiralanan odalar. Amsterdam gördüğüm en özgür Avrupa şehirlerinden birisi oldu. Şimdi eve dönüyoruz biz kardeşimle beraber. Bugün eve dediğim yani hostele geri dönüyoruz.
Hostel.
on beş kişiyle beraber yatmanın farkına varacak, nasıl bir şey olduğunu göreceksin.
Tadı tadına varacağız.
<laughs> Benim üç yüz altmış beş günün çoğu böyle geçiyor. Bakalım sen neler hissedeceksin.
Abi sabah sabah yediden beri ayaktayız.
Sabah yediden beri ayaktayız, evet.
Yani
Çok yorgunuz.
birazdan yirmi dört saat olacak neredeyse.
Aynen.
Gece burada uyuduk. Sabah uyanınca manzara böyle.
Ben camı hiç kapatmadım gece.
Nasıl buldun hostel hayatını?
Bana göre değil.
Sana göre değil. Gece çok gürültü yapıldı. Nasıl buldun hostel hayatını?
Hmm. Gezgin olsam tamam. Ama arada bir izin otel.
Otelde kalırsın. Aa.
Çok farkı yok aslında buranın.
on beş kişiyle yatmak biraz zor oldu. Adam hala üstünü giyiniyor.
Son biz yandı.
Bir de bunlar üçlü, üçlü ranzalar.
Bu çocuk gece bir indi. Bir atladı aşağı. Ranzada sallandı falan.
Geldi mi o ya? Biz varken yoktu.
Üstümüzde hala uyanık yatıyor.
Yatıyor mu hala?
Ha.
Ha.
Bir atladı şey sallandı.
Tüh, tuvalete girecektim adam. Girdi.
Evet. Valla konuşmaya öyle bir dalmışız ki burada yumurtalar kaynadı. Neyse e, yumurtaları sonradan yiyeceğiz. Abi bu yumurtaları herkes birer tane yiyecek, otur abi.
Adam yumurta <laughs> unuttum valla.
<laughs> Kardeşim.
<laughs>
Evet. Abi konuşmaya daldık, yumurtaları unutmuşuz ya. Şimdi başlıyor. Ah şaysa.